Krax'ta bir fade var.
Rax niye 85 canla?
Ve diğer tarafta ise duelist yok.
Bacağı kırılmış.
Onlar iki initiate oynamayı tercih ettiler.
İyi. Tamam. Şeyden Rafters'tan
Hepsi.
Evet, Wolf'undan iyi bir katkı alamadılar.
atladı galiba, o yüzden.
Geçtiğimiz süreçte hatırlayacaksın.
Sıkıntı oldu.
Ve onu yine bir rol değişikliğine götürmüşler. Zaten Sentinel'da oynuyordu bazı haritalarda, Fracture'da mesela.
Lan benim şeyim nerede ya? Heh.
Ama burada da şimdi Sova'da olduğunu görüyoruz. Herhangi bir duelist yok. A tarafına doğru hareketlenecekler.
Lotus son map.
Biz iki kişiyle A tarafını tutuyoruz. Ata burada, yine Krax burada. Oraya yakın yine Mr. Fallen de var. Zaten Viper perdemiz yine standart bir şekilde buraya atılmış durumda savunmada. Asist havuzu elinde Ata Kaptan'ın bir tane var ve şimdi sıfır noktası geldi.
Gördük.
Bundan etkilenecek, o yüzden sıfır noktası asit havuzu kullanamayacak.
Onu kıramadık. O kötü oldu. Ata Kaptan zehri atamayacak.
Ata ve Keşif Oku
Oo.
Oo.
tarafından da pozisyon ortaya çıktı.
Nice oldu.
Gördüler, şimdi 1'e 2 olacak. Tekrar hatırlatalım. Hala plant alınabilmiş değil.
5 saniye.
Nice.
Kiwi iki oyuncuyu da gördü ama
Abi bir can adam.
Aa! 10 can Koldamenta.
maalesef.
Tek mermi.
Gitmedi mermi.
Koldamenta Frenzy ile clutch aldı. Tabanca Koi'ye gitti. Çok yakındı.
Oy, çok yakındı.
Hepsi çok yakın.
Hepsi bitti. Mermisi bitmese düşürecekti o pozisyonda.
Evet.
NT diyelim Ata. Ve 4 oyuncu totalde. Şimdi B'den açılıyoruz. Starxo ve bayağı hasar bıraktık ona ama o esnada skorlar gelmeye başladı Koi tarafında.
Eyvah eyvah.
Tabii çok ciddi bir silah farkı var ve iki oyuncumuzun da canları oldukça az. 30 ve 9 canlar. Trex bir tane skor çıkarttı ve Kiwi o da Wolf'un tarafından düşürülecek.
Enti. Enti. Enti.
Kısa süren bir round, çok fazla hasar.
Denendi. Oradan bir push.
Dediği gibi geçmemeli. Çok fazla hasar almamalıyız. Round'u kazanmaktan ziyade bunu temenni ediyoruz ilk etapta ve Koi şu anda A arkasında kalabalık, ortada Viper bıraktılar. B arkasında Sova var. Yeteneklerini henüz elden çıkardı mı buna bakıyordum. Drone'unu harcamış. Bir yandan da Kiwi burada Koldamenta'yı tespit etti. Yani hem Sova'yı gördük B'de, hem Viper'ı gördük. Ekstra bir rotasyon buraya gelir mi emin değilim. Zaten iki kişiyiz. A'daki savunma çok zor genelde.
Hı.
Ama burada Viper'ımız var.
Şimdi ikinci sıfır noktası beklenecek muhtemelen burada Koi tarafından ve hücum onunla başlayacak. Ata eğer sıfır noktasını yemezse Astavuz'uyla burayı yavaşlatabilir. Yine devamında gelebilecek bir yapışkanla beraber ki Krax bir ecel gönderdi. Hemen burada bir varlık tespit edildi.
Okey, info aldık.
Şimdi asit havuzları geliyor. Sıfır noktası etkileyecek mi diye baktım Ata'yı. Etkilemedi. Hemen asit havuzda gönderdi bir tane.
Hasta değilim ya Fatix.
Kıracak daha doğrusu, etkilemediden ziyade.
İyiyim.
Hücum başlıyor.
Yeni uyandım, o yüzden olabilir.
40 saniye var. Okları var. Bunu kullanacaklar.
15-20 dakika
Bir asit havuzu daha Ata'dan.
Yine iyi asit havuzu.
İçeri giriyorlar.
uykuş yaptım, power nap.
Bu savunmayı yapmamız lazım.
Yanıyor.
Yine bayağı bir hasar. Asit havuzun üzerinde bir oyuncu görebiliyoruz. Trex yukarıda
Güzel.
Bravo Krax.
dikkat etti Krax.
Önemli kill.
Harika bir skor. Ardından site'in içerisinde plant alınmak üzere karşılık verdiler. Plant aldılar ama plant alan oyuncu
Helal Fallen.
4'e 3.
çıkamadı.
Rafters'ı almışız.
Koldamenta arkada 75 canı var. Yanında aynı zamanda Wolf'ını görebiliyoruz.
Sıkıştılar, sıkıştılar. Eyvah
Shadows dikkat.
Shadows ortadan dolanları
kanka.
Oo, hiç kimse bakmıyor.
kimse dikkat etmiyor bu esnada.
Çok late geliyor bir de ya.
Dikkat etmedi. Birden fazla bonus var.
Çok late geldi ya.
Birden fazla vurdu. Çatışmalar devam ediyor site'in içerisinde. Sova'yı fark edebilecek miyiz? Wolf'unu gördük ama Wolf'un skoru aldı. Maalesef bonusta da Koi başarılı.
Abi bu arada Çok iyi oynadılar.
Yapılıyor.
Yanmış Mr. Fallen 64 cana kadar düşmüş ve A'daki agresifliği görünce hemen B tarafını hızlandıracaklar ve onların plantini engelleyecek elimizde hiçbir malzeme yok orada.
Bacağı kırıldı 67.
Evet. Starxo.
Deli Pop Vandal mı?
Arkadaşlar için yeteneklerini kullanabilir.
Gaia Vandal mı? Deli Pop Vandal.
Yine B site'a rahat rahat geldiler ve bu smoke'la birlikte plant'i alabilecek gibi duruyor.
Biraz kafa sikiyor ama. Ferit'in izlediği maçta biz kazanamayız.
Karşılık verebilecek yeteneğimiz yok. En azından biraz skor bulabilmeliyiz.
Oğlum kaç kere Fut'un kazandığı maçı izledik ya.
Çok iyi ekonomileri var.
Evet.
Bu roundu eğer kayıpsız geçerlerse bu ekonomiyi ilk yarının sonuna kadar kırmak gerçekten zor olacak.
Evet, moller var yine Spike'ın üzerinde. Bir de Drex sarsmasını gönderdi. Şimdi biz de perde gönderiyoruz hemen Mr. Fallen'den ve şimdi yavaş yavaş site'e doğru hareketlendik. Perde bayağı bir açı kapatacak burada ama sarmal bomba açıldı ve Wolf'undan da gelen hata skoru mevcut.
Abi o perde bayağı bir açı kapatmadı ama.
Vurmak lazım.
Evet, bir şeyler vurmak lazım ama şu ana kadar çok maçın içerisine o anlamda giremedik.
Sen bilirsin.
Trex, Wolf'un skorlar çıkıyor yine.
One enemy remaining.
Anteko'larda şu ana kadar en ufak bir problem yaşamadı. İlk skor bu şekilde geldi ki bir de devamında patlamaya düşecek.
Çalamayacak değil mi?
Aa, iki kişi daha.
Trex ile Sheydos da düştü. Bu önemli. En azından 3
Güzel.
Yani
tane oyuncuları düşmüş oldu.
Güzel.
Havaya gitti aslında.
Harbiden iyi.
Wolf'ın
Yayın gitmedi değil mi? Benim bir internete bir şey oldu anlık.
özellikle geçtiğimiz hafta Koi'yi kaybederken Wolf'un hiç oyuna girememişti.
Tamam, şu an problem yok.
Evet, gerçekten çok kötü bir seri geçirmişti.
Önemli round.
Genel itibariyle iyi bir seri oynamamıştı. Comeback denemesi dışında, Ascent'teki comeback denemesi dışında bu arada.
Kick'in kazançları ne diyorsun? Onurcan dur ya.
Oh,
Oo,
Lan bak
harika bir vuruş.
<laughs>
kill kaçırdım ya.
Mükemmelsin Ata.
enfes bir vuruş. Harika dönüyor. Sadece kafasının bir kısmını görüyordu Trex'in ama müthiş bir vuruş geldi. Açılış yapmış olduk. Trex'in sıfır noktası canımızı çok sıktı bizim. Daha önceki roundlarda hatırlayacaksın. Burada artık Trex yok ama yine ortayı kullanıyorlar
Mid'den bağlanıyorlar. Ay çok iyi lan
Harika.
ama Mr.
Fallen.
Fallen bu sefer bir headshot da ondan çıktı.
Ya ne kadar temiz vuruşlar bunlar.
Çok güzel.
Evet.
Ve aynı zamanda çok güzel bir bilgi aldık.
Vurdu kaçtı.
Ortadaki diğer oyuncunun da farkındayız. Mr. Fallen kendini gösterecek. Dikkat edelim. Ekstra inisiyatif almaya hiç gerek yok.
Güzel.
Ortada dengeli, destekli bir çatışma.
Bravo. Mr. Fallen yakalamış.
Mr. Fallen arkadaşının asistini aldı ve B tarafında da Kiwi Orb'un alındığının farkında ve şu an Dash'ine de güveniyor.
Dağıldılar ya. İyisin Kivi.
Tertemiz.
Spike down.
Dash'le kaçacak aldığı skordan sonra belki de bu
30 seconds left.
Çaresizler.
roundda kimseyi kaybetmeden sonuca ulaşabilmiş olacağız. Bunu temenni ediyoruz. Çünkü rakibin ekonomisi çok iyi.
Bence kill vermeyelim, aynen öyle.
Hasar almamak lazım. Round'u bu hale getirmişken.
Ha, yani bir taraftan da ama Sheydos'u düşürdüğünde ultisine çok yaklaşacak iki tane, ya ultisini getirecek oyuncularımız var birer tane. Diğer iki tane oyuncumuzun da birer yük yükleyeceğiz ortaya.
10 seconds left.
Ve ortaya yetenek bırakılacak. A'ya doğru gelmeye çalışıyorlar. Ata Kaptan yine sıfır noktası kullanıldı. Krax Orb'u vermek istemiyor. Bu dalganın ardından Orb'u aldı ve geriye doğru çekildi. Kiwi de operatörle birlikte yine B tarafında. Şunu unutmamak lazım. Düelistleri yok belki.
Ama hem Harbor'ları var hem de iki tane
Kiwi'nin buradan bir kill çıkarması lazım.
Evet.
Ama drone gelecek galiba.
Initiator var, gözcü var. Bu da özellikle operatör oynanılabilmesi açısından koşulları çok zorlaştırıyor.
Çok zor.
Kiwi şimdi burada kalmaya devam ederken bu perdenin arkasında da pozisyon alan oyuncular var. Bakalım bu perde kapandığında kimseyi görebilecek mi Kiwi? Arıyor. Dash'i aktif hale getirdi.
Peşini açtı.
Görmek üzere aslında Viper ama erken tetiği çekti ve bu sebeple istediği pozisyonu kendisi için oluşturamadı.
Marklayamadı ama.
O yani orada Viper'a denemedi bence bu arada.
Evet, Sova'ya denedi.
Wallbang Wolf'una denedi orada ama isabet etmedi.
Operatörü duydular ve A gidiyorlar.
A tarafına doğru gittiklerini artık tahmin ediyor olmamız lazım.
Ama okuyalım artık bunu.
İki kişilik bir savunmamız var.
Evet, alo, FUT.
B'yi üçledik ama biz. Bakalım ne kadar yavaşlatabileceğiz. Tabii post plant için iki tane çok değerli ultimiz var ama site'ı aldıklarında onların da ultileri var. Viper ultisi özellikle ama çıkartabiliriz bize site'tan. Viper ultisinden
Retake, retake. Çık abi çık.
kaynama noktasıyla birlikte site'ı bıraktık. Burada iki oyuncumuz site'dan geri çıkacak.
Sova ultimiz, Sova ultileri var, pardon. Ultimiz diyorum. Fade ultimiz var bizim. Onların da Sova ultisi var.
Aa, öldü.
Oo! Çok güzel, çok güzel.
Çok iyi combo, çok iyi combo.
Nanoşuyla gelen bir tane skor.
Spike geldi.
Ayrıyeten içeride Trex yakalandı yeteneklere. Fade ultisiyle elden erken çıkartıyoruz.
Bombayı aldılar mı? Adam ne ara aldı kanka?
13 saniye. Plant'i alamayacaklar.
Yetişemez ki.
Bu roundu kazanıyoruz.
Bitti, bitti, bitti.
Nice round.
Sadece tek skor aldık ama round bizim.
Çok iyi oğlum.
İşin hedef kısmı bu.
Skill'lerle halledildi ya round.
Biraz hedefe ilginç ulaştık. Kolay ulaştık.
Şey yedi orada.
Ama ne kadar hazır olduğumuzda hemen şöyle anlatalım.
Viper zehri yedi. Üzerine Killjoy E'si yedi.
Round'un başında Krax'ın ultisi yoktu.
Molly'si yedi.
Ulti orada yine drone'u görüyoruz ama pek yiyecek değiliz muhtemelen bunu. Çünkü her roundda buraya bir drone gönderip A oynadılar.
Jett infosunu almadılar.
Ata Kaptan dikkatli olmalı.
Aman.
İki mermi, bir tanesi herhalde Wallbang'le isabet etti. Ve şimdi Orb'u aldılar. Artık Shadows'un ultisi de iyice yaklaşmış oldu. Koldamenta perdenin arkasına çıkmak isteyebilir bir havuzu var. Bunu kullandı çatışmada Krax başarılı, ardından smoke atılmıştı önüne ama maalesef takas var. 4v4'e geliyor. Site'e ulaşıp plant'i hala alabilmiş değiller. Bu sefer Fade'imizi erken kaybettik. Onların da Viper yok ama Harbor'da hayatta
<laughs> Wall'lara bak.
Havuzlarımız duruyor.
olduğunu hala söyleyelim. Yine dediğin gibi asit havuzları önemli bu aşamada. Ata Kaptan ortada bekliyor. Özür diliyorum. Reflers'ta bekliyor. Ortada yine arkadaşları var. Moş çatışmayı kabul edecek mi?
Bir geldi ama bu sefer kurdu galiba.
Yakında Sova'yı görebiliyoruz. Kaçmaya çalışan oyuncunun da farkında bir yandan.
O da kaçtı.
Teşhis attılar.
Tecit.
Retake'i burada
Canları az.
O Tecit'i alamaz mıyız ya?
hızlandıracak mıyız? Bu kritik bir soru işareti.
Alırız.
Starxo yakına kadar geldi Ata. Starxo'nun karşılığı var.
Kırdık Tecit'i.
33 canı kaldı. Verilmiş sadakası var herhalde Starxo'nun.
Kırıldı ama.
Burada hayatta kalabilmesi çok
Oğlum kapalı kurmuş.
Yarıya kadar aldık mı?
kritik ve yarıya kadar aldık.
Aldık.
Sova ultisi şimdi çıkacak. Sova ultisi sıkıntı yaratmaz umarım. Bize oyuncu kaybetmeyelim.
Çok iyi dojladık.
Pek lüksümüz yok bu konuda.
Agro oynayacaklar bilerek.
Trex yakından çıktı.
Bitti.
Ata Kaptan düşürdü rakibini, artık imkan
Tamam çözdük, easy.
Bitti.
kalmadı. Ve imhayı başarıyoruz.
Easy.
Tertemiz.
Tek kişi hayatta. Onu vurabiliriz.
Nice oğlum.
Ama kaçacak gibi.
Nice oğlum.
Wolf'un sıkıntı yok.
4-3 gayet iyi.
Getirdi 4-0'lık başlangıçtan sonra ve Ata A tarafında ultisini kullanacak, sıfır noktası hemen isabet etmeden evvel.
Güzel.
Bol bol A oynadınız arkadaşlar.
B'ye force'luyoruz.
Bu sefer A oynamayın. Ultisi oldukça derin atılmış bir ulti ve bu sefer çok daha kalabalık bir B hücumu gözüküyor ve drone'u kırdı, dash'i de attı.
Oyuncumuz mu düştü?
Ama Mr. Fallen hala burada.
Bizim Harbor'ımız düştü galiba.
Ha.
Yo, burada.
Ya biraz ilginç yerde cross koyup hareket ediyor da şimdi
Oo.
Ay.
Kiwi çıkabilir mi buradan? 40 canı var sadece.
Güzel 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 olsun, güzel.
Kurtuldu ama maalesef Mr.
Oo.
Fallen yakalandı. Ve bir patlayıcı bırakılacak. Son 3 round'un bizim tarafımızdan kazanılırken A'da kazanıldığını hatırlatmak lazım.
Fallen'in ultisi var mıydı?
B'de bakalım round kazanabilecek miyiz? Böyle başlamışken Wolf'unu düşürebilirsek Plant'i
Wolf'un.
Kuramadılar bu arada.
geciktirdik zaten. İyi olurdu.
Evet, plant hala alınabilmiş değil.
Dönmeye çalışırlarsa verirler round'u.
Eldeki yeteneklerine bakıyorum. Ata. Şimdi A'yı tabii terk etti.
Ulti var.
İki tane asit havuzu var. Bir sarmal bomba da geliyor. Ulti kapandı. Hala dönmeyi de tercih etmediler bu esnada. Koldamenta girip site'e ulti atmak isteyebilir. Asit havuzlarını Ata Kaptan bu tarafa doğru getirirse biraz geciktirebiliriz Plant'ı hala. Ama Ata hala tabii biraz A tarafından endişe ediyor burada ses ilk etapta çıkmayınca ve tecrit kullandık bu esnada.
Güzel.
Çok iyi pozisyon.
Wolf'un ekstra denedi. Şimdi Koldamenta ultiyi açtı. 4'e şu an durum
Yapacak hiçbir şeyleri yok şu an.
4. 4'e 3 oldu.
4 ama Kiwi 4'e 3 yaptı.
Ay şu an
Plant
Wolf'un vuruyor.
büyük
alamadılar.
Aa, alamadılar Plant hala.
sıçtılar.
Tecrit.
10 saniye. Tecrit. 10 saniye hala.
Alamadılar. Sıkıntı büyük.
Adam şey yedi.
7 5 Time.
Teşvik etkisi geçti. 2 ve 3'e kadar düştü. 5 saniye 4.
Kuramayacaklar,
Yok.
Tutturamadılar.
kuramayacaklar,
Süre yok.
Tutturamadılar.
Bitti.
kuramayacaklar.
Yine bitti.
İmkan yok, sadece hayatta kalmamız gerekiyor.
Bitti.
Bu yeterli. Belki burada enteresan bir skor buldu Starxo ama Ata Kaptan.
Nice, nice. Olsun, güzel.
Emniyet sigortası.
4-4.
Ha,
Açıklama yapmadılar.
Çok
okey, gayet iyiyiz.
Anladım.
keşkelik bir durum yok.
Tabii Kiwi de site'lardan birini kitlemeyi tercih etti. Özellikle B'yi kitlemeyi tercih etti şu ana kadar operatörle birlikte.
Gördüm koçlarının yaptığını da hani
İlk kez farklı bir şey var burada.
işte real tespit edildi mi o?
Tüpten hareketlendiğini görüyoruz Kiwi'nin ve o Shadows timing önemli burada.
Tespit edildiyse Galatasaray bununla ilgili de açıklama yapmalı yani.
Bir peek alacak mı? Dash'i bitti. Dash'ten sonra buraya çıkarma ve Shadows.
Bu da normal bir şey değil çünkü.
Bu sefer alarm bot bırakmadık ortada Kiwi yerleştiği için ve Kitchen'a bırakılan bir alarm bot var ve B tarafında
Hile gibi bir şey o da yani. Bir farkı yok pek.
Ah.
setup'ını kurdu ama Kiwi buradan çıktığında Koldamenta hazırdı ve sayı avantajı vermiş olduk.
Genele yazmış direkt yazacağı şeyi. Oo.
Böylece Koi'ye.
Maalesef Kiwi denemek istedi ama Koldamenta'da
Oyundan genele yazmış yazacağı şeyi.
Cross'u oradayken iki mermi falan attı.
O bayağı ifşalanmış.
Daha fazlasını atmadı gerçekten. Ve şimdi entry verdiğimiz bir başka round. Bakalım tekrar kazanabilecek miyiz?
O bayağı spotted.
Bu sefer entry'yi ortada verdik. Site'da değil. Ata Kaptan site'a yakın geldi.
Evet, bununla ilgili de bir açıklama yapması lazım.
Biz artık bir kumar oynuyoruz.
Çünkü bunun da
Oyunu A'da karşılamak istiyoruz ve
hileden
Sıfır noktasının kırılması lazım.
onlar da A'ya gelmek istiyorlar.
bence pek bir farkı yok.
Şu an için herhangi bir ulti söz konusu değil onların tarafında da bizim tarafımızda da. Sheydos tüpte ses yapıyor ve bunu yemeyeceğiz.
Yemeyiz bunu.
Zaten A'dan ayrılmayacağız. 35 saniye sıfır noktası birçok oyuncumuzu göstermiş olabilir. Kullanılan yetenekler var. 3 oyuncumuz da burada olduğunu anlayabilir.
Çok iyi lan Ata Kaptan.
Ata Kaptan Smoke tam zamanında açıldı.
Krak.
Ardından Krax. Killer geliyor.
Krak.
Ne diyorsun ya?
Bizim lehimize geliyor ve Starxo site'ın içerisinde Ecel yakalayabilir onu, ardından kill'e dönüştürdü Starxo pozisyonu ama Ata Kaptan takas aldı.
Oo! Bravo Ata.
Ve tüpteki oyuncuyu zaten biliyoruz.
Çok güzel oğlum, çok güzel. Hiçbir şey yapamaz. 10 saniye. Bu kadar.
Muazzam bir savunma.
Bir şey söyleyeceğim.
Kumar oynadık.
Decider Map Lotus'u Heaven yapmışlar lan.
Bunu da tuttuk.
Dünyanın en kötü fake'ini attı Sheydos.
Oğlum Lotus değil miydi amına koyayım?
Koşuyorum tüpün içerisinde. Bakın sarmal bomba, alarm bot kıracağım.
Heaven olmuş.
Bu yenmiyor.
Müthiş.
Yemedik ve şurada şöyle küçük bir detay var. Alican.
Krax gözünün önündeki sıfır noktasını kırmadı.
Lotus banlandı.
Neden? Pozisyonu belli olmasın diye ve o pozisyondan devamlı iki tane yanılmıyorsam skor çıkarttı.
Ha, buraya Lotus yazmışlardı o yüzden.
Bir ya da iki tane.
Heaven'da yanlışlıkla Lotus yazmışlar.
Ata Kaptan demek istiyorsun.
Anladım.
Yok, sıfır noktası tam önüne geldi Krax'ın kulede.
Ha, tamam pardon.
Oğlum harbiden kaç rounddur spike kuramıyorlar ya.
Kırmadı ama çünkü pozisyonu belli etmek istiyordu, istemiyordu ve yani kendi o kırmadı, skor buldu, Ata da buldu.
Makine makine, FUT makine şu an. Devam.
Bir risk aldı aslında orada.
Ata Kaptan izin vermiyor ya ateş etmelerine.
Müthiş savunma yapıyoruz.
Ama 3 kişi kalabalıktık. A'da biteceğini biliyorduk hücumun ve 4 ve 5'i bir kere daha çevirmeye başarıyoruz galibiyete. 5-4'e geldi durum ve hala ekonomileri kırılmadı.
Yarın Giants'la Sezar.
<laughs> Sabaha kadar satın alım yapacak gibi gözüküyor Koi.
Koi'nin ekonomisini kırmak gerçekten pek mümkün değil gibi. Ve şimdi B'ye doğru oyunu yönlendirecekler. Kiwi burada fazla kalamayacaktır kullanılan yeteneklerden sonra muhtemelen ama hayır. Oku kötü kullandılar.
Çok güzel.
Oo, güzel bir açılış.
Viper'ı yakaladı Kiwi
Hala arıyor.
Bir tane daha.
tekrar pikliyor.
Nice oğlum.
Ve Wolfer'ı da buldu.
Kiwi.
Dash'i bir tane daha vurursa gelecek, sarıda kalmayı yeğledi. Bu pozisyon onun için gayet şık, gayet ideal.
Eko kalacaklar.
Burayı kullanabilir kendisi için.
O sızdı yalnız.
Atılan bir tane flash var.
Alo.
Aramaya kalkabilir gibi bir tane daha vurdu.
Kiwi.
Arkada Starxo, daha fazla kill vermeyelim. Avantaj zaten tamamen bizde.
Evet, hemen sarmal bomba da gönderdik oraya. Canı ondan da yandı. Zaten Starxo'nun birazcık. Şimdi Trex sıfır noktasını gönderdi. Buradan sadece Mr. Fallen etkileniyor ve şimdi Plant de gelmeyecek.
Gördük.
Gördük Trex'i.
Çok güzel, çok güzel. Bekle abi, bekle.
Starxo Plant'e oturdu. 4 kişiyiz.
Fade de gelsin.
Ve arkadan gelen Ata var. Yani çok sabırlı oynayabiliriz burada.
Ata çok iyi yerde.
Ama sabırlı oynamadık.
Bu kadar.
Çünkü Ata çoktan gelmiş.
Bu kadar. Tertemiz.
Ben biraz daha geç geliyor sanmıştım ama Trex'i görmüş.
6-4 ekolar. Hatta 7-4. 8'de yazdım hatta Fuda.
Özür dilerim, Starxo'yu
Çok güzel round daha.
8-4.
ve Kiwi iyi bir harita geçiyordu şu ana kadar.
Çift hanelere çıktı şimdi.
Ama hiç tek başına round almamıştı. Bitiyor. <laughs> Ama yine çok kalabalık 5 oyuncusuyla birlikte A'da şimdi yetenekler geliyor site içerisinde. Biz de burada 3 kişiyiz. Plant'i almak kolay olmayabilir ama o flash peek geldi sanıyorum orada.
O ne ya?
Trex Ata kaptanı yakaladı.
Adam Eceli 7'de mi vurdu?
Ya kafada da bir siyahlık gördüm aslında ama acaba Ecele mi yakalanmıştı bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ata Kaptan'ın yakalanmasıyla birlikte şimdi round biraz zorlaşacak çünkü Viper'ın yeteneklerinden burada faydalanamayacağız.
O alamadı Plant'i.
Alt tarafı almaya çalışıyor Starxo.
Denedi.
Bunu başaracak en azından. Atılan bir sıfır noktası, oyuncularımız yakalanmadı zannediyorum.
Krax'ta ulti var.
Kiwi ilerliyor, kaynama noktası var. Açıkta bir çatışma. Mr.
Bravo Mr.
Fallen'e paslamış oldu Kiwi.
Fallen.
Ardından Starxo'nun yeri açığa çıktı. Üstüne gidecek.
Çok iyi lan.
Teker teker killer geliyor.
Ah.
Avantaj bir an için bize geçmişti. 3 ve 3 olunan bir skordan sonra atılan göz var.
Çözer.
Yarıya kadar aldı Mr. Fallen.
Yarıya kadar alıp buraya gitmeyi başarabilir mi?
Çözer.
Hayır. 2 ve 2'ye geldi.
Aa.
Oyuncularımızdan bir tanesinin canı çok az. Bu yüzden işimiz biraz zora
Çok iyi lan.
Bravo 2-1.
benziyor ama tek başına bıraktık Sheydos'u. Yerini görmekte zorluk çekiyoruz.
Yapma.
Aa!
Ah, Sheydos'u vurabilirdik burada.
Niye bu kadar acele
Evet.
Çok hantal kaldık.
ettiniz şu fake atmaya?
Evet, yani biraz orada Spike'ın üzerine
Sürekli bir bombaya bas.
Yani biz
Ata Kaptan'a bir kill yazdım gene.
artık 7. roundu sağlamalıyız. İlk yarı sona
Krax yok mu?
bir headshot.
eriyorken Krax
Tık.
Krax.
çok ince bir açıda birazdan bir rakip kendisini göstermek üzere.
Tık.
Krax bu açıda rakibini vurabilecek mi? Güzel bir göz bıraktı.
Aşağı atladı.
Sıfır noktası var. İnmeyi tercih ediyor. Perde kapandı. Taret çalışacak. Krax geriye doğru çekildi. Denemeler yaparken dikkatli olması lazım. Neyse ki hasar almadı.
Ulan yalandan bir headshot çıkmaz mıydı ya?
Biraz rakibi burada rahatsız etmek gayemiz. 4 ve 5.
Aa, çıkmadı site'tan Sova.
Arkadan oynayacak kimse yok. Henüz toparlandık. Ve şimdi Trex bu silahla başarılı olmamız
Çok güzel, çok güzel kill.
Güzel.
gerekiyor. Olmadı. Moj skoru çıkartan oyuncu ardından geldi de
Çok güzel be Moj.
Harika.
Koldementa'yı yakaladı. Moj'dan harika bir performans.
Tecrit geldi.
Retake esnasında teşridi attı.
Var ya Moj ölseydi 2 kill aldı, bir de ulti attı ya.
Starxo zaten Wolf'un canı çok az.
Harika.
Bütün yük onun üzerinde
Easy, easy
Tek başına Starxo.
Wolf'unu da kaybetmiş oldu Starxo.
round.
Moj 3 vurdu.
Çok iyi.
Mükemmel bir round.
Aynen öyle Moj ve şimdi Ata Kaptan son kalan oyuncuya koşuyor. Starxo'yu düşürdü. 7-5 yaptık durumu. Daha fazla olabilirdi. Deneme noktasıyla beraber.
Ortada yetenek kırdık mı bilmiyorum.
Bence kırdı çünkü hiçbir yerde alarm bot yoktu round içerisinde.
Ama Ata Kaptan'a kimse dikkat göstermiyor.
<coughs>
Bilmiyorum. Dikkat edemedim ona.
Ben de ya tekrar izlemek lazım ama kırmış olmamız lazım ki o böyle A main'de agresiflik yapsınlar diye düşündüm. Ama kırmadan da <laughs> yapabilirler gerçi yani.
Yani evet. Ve şimdi Koldamenta açıkta ve yakalanıyor.
Güzel, güzel kill.
Moj tarafından yakalanıyor.
Rankı dönüşü oldu <laughs> Koldamenta'dan.
Harbiden.
Fazla fazla o vibe'ı
Dönecek miyiz?
Değil mi?
verdi gerçekten ölüşü.
Değil mi? Değil mi?
Gerek var mı?
Desteksiz Viper'ın bu şekilde ölmesi
Tabii
Eyvah.
pek de takım için
yani
O track sızmasın.
hayır alamet değil, bir de IGL.
aynen öyle tabii, bir Harbor'ın varlığı böyle konularda biraz Viper'ların elini rahatlatmış olsa da yani bu sorumluluğu takımda alacak oyuncu
Abi. Onlar da dönüyor.
Ama
Risk alıyor, dönüyorlar, okudular.
Koldamenta mı birazcık da onu tartışmak lazım belki ama işte Sheydos bu arada ince bir açıdan Atay'ı yakaladı.
görmeden vurdu.
Perdeden çıktı mı görmeden mi vurdu emin olamıyorum o pozisyonda.
Görmeden vurdu.
Durum 4'e 4'e geldi. Lurk'ümüz şu an için yok ve burada da bayağı kalabalık KOI savunması.
Döner. Döner.
Biz dönmeye karar verdik yalnız.
Döner.
Kiwi'yi de B'de bıraktık.
Trex'i vurabilir miyiz?
Vur onu.
Ah.
45 can Trex.
5 can.
Takasa gelen oyuncularımız var. Trex bir tane daha vurdu, ardından Sheydos'un
Oo.
Spike down, attacker spawn.
desteği. Ve Kiwi kalan son oyuncumuz, artık roundu kazanabilme ihtimalimiz yok.
Ente.
Tabii skorun 10'a 6 olacağını söyleyelim.
Evet.
16.
10 seconds left.
Yani iki round almayacaklar.
Bir an için
Bizden de bir tane gitmeyecek bu arada. Arayüz yanlış. <laughs> Öyle bir söyledin insanlar şey düşünebilir. Abi 11-4'ten nasıl bir roundun sonunda 10'a 6'ya gelebiliyor?
Konuştuk Ozi.
ama şu an 16.
O muhabbeti. Hile değilmiş ya.
Evet, 10'a 6 olacak.
Riot tarafından şey yapmış.
Maalesef.
İnce lobiyi remake yapmak gerekiyor. Ondan olmamıştır.
Kişilik bir A savunması var. Yine Koldamenta bu sefer herhangi bir deneme yapmadı. Shoulder'la, Wiggle'larla info aldı ve geriye doğru da çıkacak.
Ha. Anladım.
Bir sarmal bomba görüyorum savunma tarafında. Hatta totalde iki tane var ve hücum tarafından kullanılan, temsilcimizden kullanılan bir tecrit var.
Yani overlay böyle kalacak o zaman. Peki 13 olunca ne olacak?
Moj'un kullanmış olduğu.
Mesela 13 ama 13 değil 12.
Yerde sarmal bomba var. O sarmal bombayı kırmamak bize ilk etapta bu tecritle birlikte plant alma noktasında problem çıkartabilir.
O Barax harbiden manuel bir kontrolü yok mu ya?
Basit havuzda bırakıldı, sarmal bombayı açıyorlar. Denemeler yapılırken henüz oyuncularımıza hasar veremediler.
En büyük avantajımız bu. Sova ultisi gelecek. Bir oyuncumuz işaretlenmişti.
Buna kill vermeyelim ya.
Sova ultisinden kaçınıyoruz. Üçüncüsü de isabetsiz.
Güzel güzel.
Bizim için güzel haberler bunlar ama Plant'i hala alamadık.
Tag var sadece Krax'ta.
Dediğin gibi tag var. Krax'ın canı 70'e kadar düşmüş vaziyette. Plant'i Mr. Fallen ortaya almaya çalışıyor. Bu esnada Ata Kaptan'ı kaybettik maalesef.
Güzel güzel güzel, olsun olsun olsun.
Ama oyun devam ederken şansımız da az değil.
Winnable winnable.
Yine lurk'ümüzü lurk kullanmıyoruz burada ve şimdi Moj rakibini gördü ve orada bir tabii retake
Lurk yok. Çok iyi be.
3 skor geldi.
smoke'u var ama 3 tane skor geldi. Durum bir anda 3 ve 2. Bizim lehimize. Starxo kovalıyor. Hala oturabilmiş değil kimse Spike'a. Starxo Kiwi'yi yakaladı. Krax Shadows'u yakalasa da artık 2 ve 1.
Biliyoruz, biliyoruz.
Starxo'nun nerede olduğunu biliyoruz. Şimdi smoke kırılacak. Starxo bir tane vurdu Krax'a ama Moj yine vaktinde takası alıyor.
Çok güzel be. Çok güzel be.
2-6. Arayüzde düzelmesiyle beraber Kiwi'de bir operatör var. Tabii ultisi de var bu roundda.
Arayüz kendi kendine düzeldi.
Bir force olacak rakibimizde. 2 tane Spectre, 2 tane Bulldog, bir tane Şerif var. Trex'in elinde ulti var ve şimdi biz Fade ultisiyle birlikte içeriye doğru giriyoruz ve bu bize plant getirecek mi? Bakalım, perde var orada ve yakın mesafede Spectre'lar olduğunu unutmamak lazım.
3 arkalıyorlar.
Şimdi bu Spectre sesini de alıyoruz. Mr. Fallen plant'e geldi. Arkalayan iki tane, hatta üç tane oyuncu var.
Oo.
Moj 1, Moj ikincisini çıkartamadı.
That's one.
Takas var ama şimdi oraya doğru kalabalık şekilde geliyoruz ve arkayı temizlemiş olduk.
Güzel güzel güzel. Arka öldü.
Yani neredeyse artık round'un bize geldiğinin habercisi bu skorlar.
3 ve 2.
Ve ardından Kiwi çok güzel dokunuş yaptı. Starxo tek kalıyor.
Yo.
Sol tarafta bir oyuncumuz var.
Bravo bravo.
Krax işi bitirdi ve ilk harita.
Tertemiz.